Sar sar sar.
Allah Allah.
Bir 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 bir. Parası olana yedi lira, parası olmayana beleş.
Dezenfektan ünitesi gördüğünüz gibi tertemiz ve ağzı full dolu. Video çekerken az önce bir arkadaş geldi. Videoyu silmemi istedi. Biraz da sert çıkıştı. Bazı çektiğim birkaç kareyi silmek zorunda kaldım. Silmeseydim daha sıkıntı yaşayacaktık büyük ihtimal. Neyse devam edelim. Oğlum burada zombi filmi gibi lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Adana'da otogarda bir gece geçireceğim. Normalde belki bilen bilir, Adana Otogarı çok farklı bir otogar diğerlerine nazaran, hani diğer şehirlere nazaran. Şimdi hem çok küçük bir yer şöyle bak, hem de çok farklı farklı tipler var. Umarım geceyi dayak yemeden geçirebilirim. Ayrıca şöyle bir şey var. Ee, sabaha kadar duracağım buradan ve bu süreçte hiçbir şekilde para harcamayacağım. Yani e, suyumu, suyumu getirdim. Su insani temel ihtiyaç. O yüzden sorun olabilir. Suyumu getirdim. Gerisi e, yemesi, içmesi, tuvaleti, cartı, curtu burada tuvalet de paralı. Hani e, tüm gece burada yatması, kalkması, uyuyabilir miyim bilmiyorum ama uyumaya çalışacağız. Kulaklığı taktım mahsus şey gibi, deli gibi gözükmeyeyim diye. Adana'da tuhaf bakıyorlar böyle şeylere. Bak burası otogar işte. Birazdan içeri gireceğim. Birazdan başlayacak. Görelim bakalım neler olacak. Hemen geçelim. Motorumuzu buraya koyduk. Kaskı da kilitledim. Umarım kaskı şuradan kesip şey yapmazlar. Yeni yıkadım. Cıncık gibi oldu. Şurada bir kilidimiz var. Böyle sallayınca ötüyor. Öttü. Allah razı olsun. Öttü şimdi. İçeri girelim. Bakalım içeride neler var. Bu dayıdan çiğ köftecisi güzele benziyor ama soralım. Konuşalım dayıyla. Ne zamandır buradasın dayı?
Üç sene.
Üç senedir. Maşallah.
Üç senedir.
Bak çiğ köfte, dayının çiğ köftesi.
Benim çiğ köftem Adana otogarında rekor kırmış.
Allah Allah.
Ayranım biberli, naneli, kekikli, limonlu, sodalı ayran.
Maşallah. Allah Allah.
Ye de gör, iç de gör.
Süpersin dayı. Dayım dedim bir tadımlık verir belki.
Parasız geldiysen biz parasız adamın da karnını doyururuz.
Allah Allah razı olsun.
Hayırdır?
Yok sağ olasın sen.
Burası çiftlik.
Eyvallah dayı. Dayının burada otogarda yeri var. Şöyle çiğ köfte. Çiğ köfte dürüm yedi lira mı dayım?
Parası olana yedi lira, parası olmayana beleş.
Adana insanı böyle arkadaşlar ya. Adana insanı on numara beş yıldız. Dayı
Osman Aslan çiğ köfte meşhur.
o
Yılancı Osman.
Adana'ya gelirseniz
Adana otogarında rekor kıran Yılancı Osman meşhur çiğ köfteci.
süper arkadaşlar.
Ye de gör.
Osman abinin yanına gelin.
Sar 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 sar.
Allah Allah.
Bir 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 bir.
Osman abinin numarası süper. Adana otogarına gelirseniz mutlaka ama mutlaka Osman abinin yanına uğrayın. Çiğ köftesini de yemeden geçmeyin. Video çekerken az önce bir arkadaş geldi. Videoyu silmemi istedi. Biraz da sert çıkıştı. Bazı çektiğim birkaç kareyi silmek zorunda kaldım. Silmeseydim daha sıkıntı yaşayacaktık büyük ihtimal. Neyse devam edelim. Bugünü dayak yemeden kapatırsak süper. Bakacağız. İnsanlar bakıyor çünkü Adana halkı alışkın değil böyle şeylere. Çok sıcak. Terlemeye başladım. Hayır, bir anda böyle bir kişi geldi ilk başta. Sonra beş altı kişi falan oldu. Şimdi zaten çoğu burada çalışan arkadaşlarım birbirini tanıdığı için şey oluyor. Birbirini tanıdığından dolayı bir olay var zannediyor. Bir şey geliyor. Hemen toplaşıyorlar. Allah'tan yani bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı olmadı da konuştuk. Ee, sorunumuzu çözdük. Şu an devam ediyoruz. Dezenfektan ünitesi gördüğünüz gibi tertemiz ve ağzı full dolu. Otogarın arka tarafına geldim. Burası arka girişi otogarın. Burada fazla kimse yok. Zaten Adana otogarı küçük bir yer. Öyle bir turluyorum, bakalım ne olacak. Şurada duvar yazısı gördüm. Çok komik, size de göstermek istiyorum. Biraz küfürlü ama geliyordur. <laughs> Buraya işeme orospu çocuğu. Tuvalet iki lira, iki lira. İnsanlar nereye yaşasın parasız olanlar. Suyu iki liraya alıyoruz, çişi iki liraya yapıyoruz. Lanet olsun bu hayat. Şimdi burada bir tane kebapçı gördüm. Ee, Akyüz kardeşler diye. Burada dayı çok güzel kebap yapıyor. Bir bakalım hemen. Az önce tanıştım Tahir abiyle. Tahir abi orada kendi kebabını mis gibi. Otogar kebap kokuyor zaten Tahir abi. Çok yoğun biraz. O yüzden Tahir abinin çok zamanını almayın. Ben işini şey yapmadan. Oh. Tahir abi bunlar pişmiş pişmiş. Maşallah çok güzel kokuyor.
Evet.
Vay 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 vay. Adana otogarında hemen yan tarafında Akyüz Kardeşler.
Seç Turizm'in karşısında kardeşim.
Seç Turizm'in karşısı. dört dakikada Adana dürüm.
Burada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk dayı.
Evet.
Bura sizin mi? Akyüz kardeşim.
Allah'tan sonra bizim. Önce Allah'ın sonra bizim. Merhaba Türkiye'yiz.
Merhabalar. Ne zamandır buradasın dayı?
kırk yıl.
kırk yıldır.
Evet.
kırk yıldır kebaptasın.
Evet.
Maşallah.
Bak.
Vallahi kokusu geldi geçerken bir girim dedim. Sizlere tanışayım. Kebabınızı da belki yerim dedim artık.
Allah Allah'ın rahminden de ne demek?
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Ne demek? Evet.
Burada ne var dayı?
Bu, burada ha, bu eklendi.
Kilitlendi mi? <laughs>
Şimdi bizim etimiz burada kurban.
Aha.
Buyurun.
Vay vay vay.
Evet. Şöyle.
Bunlar ciğerler, kebaplar, kıymalar.
Evet.
Maşallah.
Evet. Bu evet böyle kurban. Evet.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Zırh kıymasıdır bu. Evet.
Vallahi bir şey diyeyim mi dayı?
Evet. Evet babacığım.
Şöyle çiğ çiğ yesim geldi ha.
Şimdi benim babam elhamdolsun Rabbim bize haramı kısmet etmesin.
Heh. Maşallah.
İnsanlar üç yüz kilo et satıyor, içine katmayan bir şey bırakmıyor.
Hı hı. Doğru diyorsun dayı.
üç yüz kilo maliyeti ne kadar biliyor musun kârı?
Ne kadar?
otuz milyar. Adam günlük otuz milyar kazanıyor, başka bir şey karıştırıyor ya.
Aynen öyle.
Elhamdolsun, Rabbime binlerce şükür.
Vallahi cincik gibi. Kuzu eti mi bunlar ne?
Yok, yok bu danadır kurban.
Bu dana, kıymada şiştekiler.
Heh. Da, da, kıyma danayla e, kuzu karışık, evet.
Kuzu karışık mı?
Evet.
Vallahi dayı işin gücün rast gelsin.
Cemi cümlesi elhamdolsun, elhamdolsun.
Otogarın hepsi kebap kokuyor, her yer mis gibi kebap kokuyor.
Hı.
Ant- Adana'ya gelirseniz seçin karşısında Akyüz kardeşler.
Evet. Evet. Alkış.
Bak dayım da sahibi.
Evet.
Gelenlere de indirim yapar, özel bir şey yapar.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Ne demek, ne demek?
İkram eder, ayran hediye.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Eyvallah.
Hiç gel öyle gel, gel. Başım gözüm üstüne.
Eyvallah dayı. Şimdi artık kebabı ve de şey yediğimiz için bir, hemen bize kendimize dürüm yaptık. Şurada bir şeffaf dürüm poşetimizi de aldık. Dürümümüzü koyalım şöyle.
Ben kaldım.
Bize özel.
Ahmet açık ayran var mı? Emre abine açık ayran var.
Hemen şurada ayakta yiyelim. Ben ayakta yemeyi seviyorum. Seninle sohbet edelim. Ateş gibi ha. Taze taze.
Evet.
Şöyle.
Gel Sami abi.
İyi çek abi. dört K değil mi?
dört K.
Heh, iyi oldu.
Şu saçımın şurası hep düşüyor ya. Şimdi dayıdan kebabımızı yedik. Allah razı olsun. Ee, bize kebap ısmarladı. Zaten parasız geldik otogara. Vallahi şimdi biraz dinleniyorum. Kebabımızı yedik, ayranımızı içtik. Karnımızı doyurduk. Böyle bir mayışmaya başladım ama daha sabaha çok var. Bakalım. Havada otuz iki derece sıcaklık. Yanıyoruz, pişiyoruz, geberiyoruz. Hala yürümeye devam. Şimdi yedik içtik. Ufaktan çişimiz gelmeye başladı. Onun içinde iki seçenek var. Bir, duvar kenarına işemek. Ama orada da bir küfür yazısı vardı. <laughs> İki, tuvalete girmek. Tuvalette iki liraymış. Ya kaçak gireceğiz ya kaçak girmem. <sighs> Altıma işeyeceğim. Ya da duvar kenarı. İşte bir dayı duvarın ucuna işiyor şu an. Bilmiyorum ne yapacağım, ne edeceğim. Bakacağız artık. Nasıl olur, nasıl eder. Büyük ihtimal ben de oraya yapmayı düşünüyorum. Gidiyor dayı. Vallahi dayı çok hızlı. Yapabilir miyim acaba? İnsanlar geçiyor lan her yerden. Vallahi yapamam. Şimdi pembe şişemle dalga geçenler olacak. İnanın evden bulduğum şişeyi kaptım geldim. Susuz kalmamak niyetindeyim. Su hayatın temel ihtiyacı ve bu benim temel ihtiyacım. Nasıl bir ses çıkarıyorum? Ne olursa olsun su gelmiyor. Ne yapalım? <laughs> Tuhaf bir ses çıkarıyor. Arada tenha bir yol vardı. Kapkaranlıktı. Korktum. <laughs> Şimdi şu karşıda tenha bir yer var. Oraya gidip çişimi yapasım var. Allah kimse de gelmiyor bak. Ah. Kimsecikler yok. Burada zombi filmi gibi lan. Baksanıza. Hızlı internet.
bin sekiz yüzlerden kalma. Gidelim bakalım. Şöyle. Ha. Bence buraya işenebilir. Aa, mutfak bile var lan burada. Buralar karanlık orada. Hallettik şuraya işimizi. Tam şuraya. Finish. Deliksiz. İlerledikçe de karanlık, çok ileri gitmek istemiyorum ama size şuraları göstermek istiyorum. Buralar ne? Buralar aynı The Walking Dead'in üçüncü sezonundan çıkma şey gibi. Her yerden bir şey çıkabilir. Buralar biraz sıkıntılı. Otogara gelirseniz buralara gelmeyin. Bak. Baksana abi ya. Ben finish. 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 Bak. Gözlerime zoom girim. Kızardı. Saat ilerliyor. Gözlerim kapanıyor. Ortama. İki filandır saat. Ben dayanamıyorum. Bu bir otogarda bir gece videosu, bir gece geçirdim videosu olamadı. Ama güzeldi. Bence bu videoyu beğenip like atın. Like atın. Söz veriyorum bir dahakinde kalmaya çalışacağım. Kalacağım. Ya dün erken şey yaptım. Erken kalktım, geç yattım. Çok uykusuzum. Bir anda aklıma geldi. Böyle bir video çekmek istedim. Ama beceremedik. Başaramadık abi. Başaramadık değil de yani artık şey, bazı dükkanlar kapandı. Bazı dükkanlar gitti, işte çiğ köfteci amca falan gitti zaten. İnsan kalmadı. Ve bir süre sonra artık otogar o kadar küçük bir yer ki Adana Otogarı gelen bilir. Artık dön dön böyle dön dön bir şey yok, çıkmıyor.
Bak yemin ederim bilerek esnemiyorum. Esneyesim geliyor, uyuyacağım, geberiyorum. Ama bu videoyu beğenerek, beni destekleyerek, kanalıma abone olarak bana, bana, bana yardımcı olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Lütfen ama lütfen bu be yok. Lütfen ama lütfen şu ışığa geçeyim de şurada bir köpek var, burada ısırmasın beni. Daha güzel. Heh. Videomuzu beğenin. Videomu beğenin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Gece iki buçuğa kadar, iki, iki buçuğa kadar sizlere içerik üretmeye çalıştım. Hani umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonrasında da farklı seriler çekmeye çalışacağım. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.